Kızıl Algoritma kanalına hoş geldiniz. Bugün bize ulaştırdığınız Kızıl Algoritma, Şöhretin Bedeli ve Toplumsal Çürüme bültenini ele alıyoruz. Oldukça düşündürücü bir kaynak.
Evet, gerçekten de öyle.
Konumuz biliyorsunuz Nihal Candan'ın trajik kaybı ve bu bültenin olayı nasıl hani sadece bir magazin figürünün ölümü değil de daha geniş bir toplumsal sorunun parçası olarak gördüğü.
Aynen.
Amacımız da bu kaynağın altını çizdiği işte şöhret kültürüydü, medyanın rolüydü, şeyleşme gibi kavramlardı. Bunları sizler için biraz daha anlaşılır kılmak.
İyi olur gerçekten.
Başlamadan önce her zamanki gibi Kızıl Algoritma'ya abone olmayı, bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve tabii ki yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen.
Destekleriniz önemli bizim için.
Evet. Şimdi ilk soru şu. Genç bir kadının cezaevinde anoreksiya nervoza teşhisiyle 37 kiloya düşüp hayatını kaybetmesi. Bu sadece bir magazin haberi mi sizce? Yoksa bültenin dediği gibi daha derinde yatan bir şeylerin, bir toplumsal hastalığın işareti mi?
Yani bülten tam da bu ikinci noktaya odaklanıyor aslında. Bu vakayı, spot ışıklarının yarattığı o sahte cennetler var ya ve o cennetlere ulaşma arzusunun bireyi hatta toplumu nasıl etkilediğini gösteren çarpıcı bir örnek olarak ele alıyor.
Evet.
Candan'ın hikayesi, o parıltılı ekranların arkasındaki mekanizmaları anlamak için bir laboratuvar gibi sunulmuş adeta.
İlginç bir benzetme. Bültenin ilk dikkat çektiği yer şöhret fabrikası ifadesi. Yani değerin kaynağının artık emek değil de daha çok görüntü, imaj olduğu bir sistemden bahsediyor.
Evet, tam olarak.
Moda ve yaşam tarzı programları da bunun en saf hali olarak gösterilmiş. Yani birey sistemin ondan beklediği imajı ne kadar iyi taklit ederse o kadar değerli oluyor.
Hı hı.
Bu da kaçınılmaz olarak bültene göre kişinin kendi emeğine, kendi benliğine yabancılaşmasına yol açıyor. Gerçek benlik gidiyor, geriye sadece bir performans, bir rol kalıyor.
Tam bu noktada bülten medyanın rolünü çok kritik buluyor. Medya, diyor, egemen ekonomik düzenin ideolojisini nasıl yayıyor? Mesela o hep konuşulan sıfır beden dayatması.
Evet, sürekli gündemde.
Bu sadece bir güzellik standardı değil, aynı zamanda sürekli bir eksiklik hissi yaratan ve insanları daha fazla tüketime iten ideolojik bir mesaj olarak yorumlanıyor bültende.
Yani yetersizsin, daha çok tüketmelisin gibi bir alt mesaj mı var?
Aynen öyle.
Ulaşılmaz influencer imgeleri gösteriliyor sürekli. Bu da bireyde, yani sizde bizde bir yetersizlik hissi yaratıp çözüm olarak yine daha fazla tüketimi sunuyor. İşte bültenin yanlış bilinç dediği durum tam da bu.
Neymiş o yanlış bilinç?
Yani bireyin sorunu sistemde değil de dönüp kendinde araması. Hani Candan'a yönelik sosyal medyada gördüğümüz o "o da yeseymiş canım" gibi yorumlar var ya.
Evet, maalesef çok vardı onlardan.
İşte kaynak diyor ki, bu yorumlar tam da bu yanlış bilincin, yani sistemin sorumluluğunu görmezden gelip suçu bireye yüklemenin bir göstergesi.
Anladım. Bu durum bedenin de bir tür projeye dönüşmesiyle ilgili sanırım. Bülten, kapitalizmin insanı ve ilişkileri nasıl şeyleştirdiğini anlatıyor. Yani nesneleştirdiğini.
Evet, şeyleşme kavramı. İnsanlar, ilişkiler, her şey alınıp satılabilen bir nesneye indirgeniyor. Candan'ın hikayesi de bedenin nasıl sürekli üzerinde çalışılması gereken, yatırım yapılması gereken bir projeye, bir sermayeye dönüştüğünü gösteren bir örnek olarak sunuluyor.
Bültendeki şu ifade çok çarpıcıydı. Sen bir bedenden ibaret değilsin. Sadece ona indirgediğimizde sen bir et parçasına dönüşürsün. Bu çok ağır bir ifade aslında.
Çok ağır, evet. Hatta bülten anoreksiyayı bu et parçası kimliğine, yani bedene indirgenmeye karşı trajik bir isyan, bedeni yok ederek gösterilen bir başkaldırı ihtimali olarak bile sorguluyor. Tabii bu bir yorum sadece ama düşündürücü.
Peki kendine bu kadar yabancılaşan, bedeni bir proje gibi gören insan ne yapıyor? Onayı nerede arıyor?
İşte tam da orada onay müptelalığı dediği şey devreye giriyor bültenin. Kişi kendine yabancılaştıkça varoluşunun onayını dışarıda, başkalarının beğenisinde arıyor.
Sosyal medya beğenileri, takipçi sayıları.
Aynen. Bunlar bir tür uyuşturucu gibi işliyor. Anlık bir tatmin veriyor belki ama kişiyi sürekli dışsal onaya bağımlı hale getiriyor. Bu durum samimi, gerçek ilişkileri kurmayı zorlaştırıyor. Onun yerine rekabeti, çıkar ilişkilerini körüklüyor.
Ve bu durum empatiyi de yok ediyor sanırım. Bülten buna da değiniyor.
Kesinlikle. Candan'ın trajedisine gösterilen o tepkisizlik, hatta bazen alaycılık, bültene göre bu toplumdaki genel yabancılaşmanın ve empati yoksunluğunun ne kadar ciddi boyutlarda olduğunu gösteriyor. Yani medyanın bir ürün haline getirdiği kişinin trajedisi bile maalesef başka bir tüketim malzemesine dönüşebiliyor.
Çok üzücü gerçekten. Bülten bir de sistemdeki bir çelişkiye dikkat çekiyor, değil mi? Yani medya içerikleri, mesela programlar, yorumlar, hatta izleyici katılımı bile aslında topluca üretiliyor.
Evet, kolektif bir üretim var.
Ama ortaya çıkan değer, yani reytingler, reklam gelirleri vesaire, bunlar özel mülkiyette, yani kanal sahiplerinde toplanıyor.
Candan gibi figürler de bu süreçte hem kendi imajlarını bir tür emek gücü gibi satıyorlar, hem de kendileri alınıp satılan bir ürüne, bir metaya dönüşüyorlar.
Çift taraflı bir sömürü gibi aslında.
Peki bülten bütün bu karamsar tablonun ardından bir çıkış yolu öneriyor mu yoksa tamamen umutsuz mu?
Hayır, umutsuz değil. Ama çözümün bireysel çabalardan çok daha yapısal olması gerektiğini vurguluyor. Yani kendini sev, pozitif ol demekle çözülecek bir şey değil diyor.
Ne öneriyor peki?
İlk adım olarak farkındalığın altını çiziyor. Yani bu medya illüzyonunu görmek, kimin çıkarına hizmet ettiğini anlamak, bize dayatılan o güzellik, başarı standartlarını, içimizde yarattığı o sahte ihtiyaçları ve yetersizlik duygularını fark etmek. Sorgulamak yani.
Anladım. Farkındalık ilk adım. Sonrası?
İkinci adım olarak da dayanışmayı öneriyor. Rekabet yerine kolektif bir bilinç geliştirmek, başkasının acısını, derdini anlayabilmek ve hep birlikte bu sistemi sorgulamak. Yani amaç, insanın tekrar bir nesne, bir şey olmaktan çıkıp yeniden insan olabileceği koşulları yaratmak.
Profesyonel destek de önemli tabii bu süreçlerde ama.
Elbette, profesyonel destek özellikle anoreksiya gibi durumlarda hayati önem taşıyor. Bunu bültende göz ardı etmiyor. Ama diyor ki, asıl tedavi, yani kalıcı çözüm, bu hastalığı, bu yabancılaşmayı üreten toplumsal koşulları değiştirmekte yatıyor.
Evet, bu inceleme gerçekten de bir bireyin trajedisinin aslında ne kadar kolektif ve sistemsel köklere sahip olabileceğini gösterdi. En azından bu bültenin bakış açısı bu yönde. Nihal Candan'ın hikayesi, modern toplumda bireyin nasıl metalaşabildiğine, kendine ve topluma nasıl yabancılaşabildiğine dair hepimize bir ayna tutuyor aslında.
Üzerine düşünülmesi gereken çok şey var.
Kesinlikle. Belki de hepimizin kendine sorması gereken soru şu: Biz kendi hayatlarımızda farkında olmadan bu şeyleşme ve onay müptelalığı mekanizmalarının ne kadar içindeyiz? Günlük hayatımızda ne kadar bu çarkın bir parçasıyız?
Unutmayalım ki farkındalık ve sorgulama bu mekanizmalara karşı en güçlü savunmamız. Fark etmek bile büyük bir adım.
Çok doğru.
Bu derinlemesine analizi, bu zor konuyu bizimle birlikte sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kızıl Algoritma kanalına hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve konu hakkındaki düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın.
Yorumlarınız bizim için değerli. Evet. Ve eğer bu tartışmayı önemli bulduysanız çevrenizle paylaşarak daha fazla insana ulaşmamıza da yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki incelemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.